Değerli Vaktim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta Osmanlı dönemi ahlak ve yaşamı konu edindik. Birinci sırada kapı önlerine asılan çiçeklerin anlamı var. Eğer bir evin camında sarı çiçek varsa benim evimde hasta var. Ey satıcılar veya sokaktan geçenler, sakın yüksek sesle bağırıp rahatsız etmeyesiniz demekti. Eğer bir evin camında kırmızı çiçek varsa bu da evde evlilik çağında bir kız vardır. 2 numara Şehrin Kuruluşu. Osmanlı döneminde şehirler kurulurken nasıl ki bir suya taş attığınızda halkalar merkezden başlayarak yayılır ise aynı şekilde önce bir mabet yapılır, ardından da halka halka evler ve iş yerleri inşa edilirdi. 3 numara Evlerin Duvarındaki Yazı. Hayat geçiciydi ve yüzyıllar boyu bu evlere sahip olamazlardı. Evlerin duvarlarına Ya Malikil Mülk yazılırdı. Ey Allah'ım, bütün mülk senindir. Ben kapının bir kölesiyim. Her şey senden, benim aslında hiçbir şeyim yok manasına gelirdi. 4 numara Işığı Uyandır. Osmanlı döneminde insanlarımız eskiden edeplerindeki inceliklerinden ötürü ışığı yak demezlerdi. Çünkü yakmak olumsuz bir kelime olduğu için onun yerine ışığı uyandır denilirdi. 5 numara Kapı Tokmağındaki Yazı. Osmanlı döneminde kapı tokmağında Ya Fettah yazılıydı. Bu bütün kapalı kapıları açan ve sıkıntıları gideren anlamına geliyordu. Akşam eve sıkıntılı gelen bir baba kapıda bu yazıyı okuyunca belki de biraz rahatlıyor ve sıkıntıları giderilebiliyordu. 6 numara Lambayı Dinlendir. Osmanlı döneminde gece vakti yatacakları zaman lambayı mumu söndür demezlerdi. Çünkü söndürmek olumsuzluk çağrıştırdığı için lambayı dinlendir denilirdi. 7 numara Ayakkabıların yönü. Osmanlı döneminde eve misafir geldiği zaman ev sahibi onların ayakkabılarının burunlarını dışarıya doğru değil, içeriye doğru baktırırdı. Böyle yapmakla biz sizin misafirliğinizden çok hoşnut kaldık, evimizi yeniden şereflendirmenizi bekleriz demek isterlerdi.
8 numara kahve ve su ikramı. Osmanlı döneminde eve bir misafir geldiği zaman kahvenin yanında su ikram edilirdi. Misafir aç ise suyu, tok ise kahveyi alırdı. Eğer suyu almışsa ev sahibi bunu çok ince bir üslupla anlar, hemen sofrayı kurar ve misafirlerin karnını doyururdu. 9 numara aynı kapıda farklı tokmaklar bulunması. Osmanlı döneminde kapı tokmakları çift halkadan müştekildi. Bunlardan aslanbaşı motifli ve büyük olanı kalın, çiçek motifli küçük olanı da ince ses çıkartırdı. Eğer eve bir erkek misafir gelmişse kalın sesli tokmağı tıklatır, içerideki ev sahibi gelenin beyefendi olduğunu anlar, kapıyı evin beyi açar, bey yoksa mahremiyete uygun olarak kapı açılırdı. 10 numara su verme adabı. Alaaddin Çelebi Osmanlı'da su verme adabını şöyle anlatır. Birine su verirken uzaktan veya yüksekten sunmayan maşrapanın yahut bardağın kulpunu kolayca tutabileceği şekilde su içecek kişinin sağ elini olduğu tarafa çevirirler. Muhatapın üzerine damlatmamak için bardağı iki eliyle alttan tutarak sunarlar ve alan kimse sağ eliyle ala, Bismillah deyip başlaya, bardağın dibini suratına tutmadan yavaş yavaş içe. 11 numara Göçmen Kuşlar Vakfı. Osmanlı döneminde insanların kurduğu vakıflarda sadece insanlar değil hayvanlar da düşünülmüştür. Kuşlar için kurulan vakıflar özel izlenimler sonucu oluşturulmuştur. Uçuş rotalarına yaralanıp düşmeleri halinde onların tedavisini yaparak sürüsüne yetiştirmek üzere çalışmalar yapan Göçmen Kuşlar Vakfı kışın kar ve buzdan yerlerde yiyecek bulamayan kuşların ölmemesi için buz ve kar üzerine yiyecek bırakırlardı. 12 numara Sofra adabı. Evde çocuklar dahil kimse ayakta yemek yemezdi. Önce eller yıkanır, sofraya birlikte oturulur, evin en büyüğü başlamadan yemeğe kimse başlamazdı. Büyük anne ve büyük baba yemeğe başlarken herkesin hatırlaması için besmeleyi yüksek sesle çeker, sofradan kalkılırken hayırların fethi, şerlerin defi için Fatiha suresi okunurdu. 13 numara Yoldaki yaşlı adam. Osmanlı kültüründe bir incelik örneği olarak çarşıya inerken veya eve dönerken büyüklere hürmet saadetinde bir yaşlı zatın yanından geçip gidilmezdi. Ancak onun geç oğlum ben yavaş yürüyorum demesi müsaadesinden sonra gidilirdi. 14 numara Komşuluk.
Mahallede birisi öldüğünde cenaze evine ilk önce kıble istikametindeki komşusundan olmak üzere bir hafta 10 gün yemek yollanır, kimse onlara işittirecek tarzda gülüp eğlenmezdi. Böylece komşunun acısına ortak olunurdu. 15 numara Sadaka taşları. Sadaka taşları taş bloklardan oluşan, genellikle cami ve türbe köşelerinde bulunan ortası çukur 1,5-2 santim yüksekliğinde taşlardır. Bu taşlar Osmanlı'da sosyal yardımlaşmanın bir parçasıydı ve fakirlerin umut kapısıydı. Fakirler denilmekten zengin riya ve gösterişten çekindiği için sadakalarını bu taşlara koyar, fakir de gece vakti gelip ihtiyaç kadarını buradan alıp geriye kalanını kendisi için başka bir fakire bırakırdı. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğenmeyi ve alta yorum varsa yorumunuzu yazmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.